1. 2. Sınıf Coğrafya Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 8. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. 2. Sınıf Coğrafya Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 82. Ekstrem özelliğe sahip heyelanların beşeri hayata ve çevreye olan etkilerini açıklayınız. Cevap: ekstrem doğa olaylarından olan heyelanlar, ciddi can kayıplarının yanı sıra tarım alanlarının zarar görmesi, toprak kaybının yaşanması, bitki örtüsünün tahrip olması ve doğal hayatın ortadan kalkmasına neden olabilmektedir. Üçüncü metindeki bilgiler ve ilk iki soruya verdiğiniz cevapları göz önünde bulundurarak kütle hareketleri kavramını tanımlayınız. Cevap: kütle hareketleri, yer kabuğunu oluşturan farklı büyüklükteki malzemelerin su ve yer çekiminin etkisiyle eğim yönünde yer değiştirmesi şeklinde tanımlanabilir. 1. 2. Sınıf Coğrafya Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 8 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.